Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ekim ayında oluşan enflasyon rakamları ile işçi memur maaş zamlarını hesapladığı Çağlar Durmaz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Gelin birlikte detaylara bakalım arkadaşlar. Ekim ayı enflasyon oranı yüzde üç nokta kırk üç olarak açıklandı. Son üç aydır enflasyon oranları ENAG bağımsız kuruluşlarla hemen hemen aynı paralellikte gidiyordu. Bu ay maalesef ENAG bir tık daha yukarıda açıkladı arkadaşlar. Umuyoruz TÜİK gerçek rakamları açıklamaya devam eder, yoksa bu ay bir tık daha mesela ENAG e, Ekim ayı enflasyonu yüzde beş civarı açıklarken TÜİK yüzde üç nokta kırk üç açıkladı arkadaşlar. Yani nereden baksanız yüzde otuz civarı daha düşük açıkladı TÜİK. Umarız böyle düşük düşük açıklamazlar, çünkü bu rakamlar bildiğiniz gibi işçinin, memurun, emeklinin, herkesin maaş zamlarını etkiliyor. Buna göre oluşan enflasyon oranları tabloda belirtildi arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Son bir aylık enflasyon TÜİK'e göre yüzde üç nokta kırk üç, son iki aylık enflasyon Eylül-Ekim yüzde sekiz nokta otuz beş, son üç aylık enflasyon Ağustos Eylül-Ekim yüzde on sekiz nokta yirmi, son dört aylık enflasyon bu işte Ocak ayında zam alan işçileri, memurları ve emeklileri ilgilendiriyor. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim son dört aylık enflasyon yüzde yirmi dokuz nokta kırk bir oldu arkadaşlar. Son beş aylık enflasyon Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim yüzde otuz dört nokta kırk sekiz, son altı aylık enflasyon ise Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim yüzde otuz dört nokta elli dört oldu. Tabloya göre memur ve emekli maaşları önümüzdeki iki ayda toplam yüzde üçer açıklanması durumunda yüzde kırk dört enflasyon farkıyla birlikte maaş zammı yapılacak. Hem işçiye, işçi emeklilerine, hem memur emeklilerine, hem emeklilere, hem de memurlara arkadaşlar. Ve kamu işçilerine Ocak ayında zam alacaklar için konuşuyorum. Önümüzdeki iki ay enflasyon yüzde dört açıklanması halinde yüzde kırk altı enflasyon farkı dahil maaş zammı yapılacak memura, memur emeklilerine arkadaşlar ve kamu işçilerine ise Ocak ayında zam alacaklar olmak üzere dahil, eğer önümüzdeki iki ayda da yüzde üçer enflasyon, yani toplamda yüzde altı enflasyon açıklanırsa yüzde otuz beş civarı zam olacaktır kamu işçilerine, bilginiz olsun. Yani kısa özet geçip videoyu bitireyim. Memur ve memur emeklilerine yüzde kırk dört civarı, kamu işçilerine Ocak ayında zam alacaklar olan kamu işçilerine yüzde otuz beş civarı enflasyon farkı dahil maaş zammı yapılacak görünüyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz bütün detayları size vereceğiz. Son iki ay kaldı. Net rakamlar ve zamlı yevmiyeleriniz, ikramiyeleriniz, hediyeleriniz iki bin yirmi dört yılında teker teker kurum kurum, iş kolu iş kolu hesaplayacağız. YouTube kanalımıza abone olun ve bizi Instagram'da takip edin. Linki videonun altında var. Tıklayın, Instagram'a da gelin arkadaşlar.